De evime nasıl geliyorsunuz arkadaşlar? Delirdiniz mi siz ya? Haddinizi bilin ya. Yardım et bana diye. Vakıf kurmuşuz, git vakfa ya.
Bekle.
İş yerime giderim, iş yerimin önünü keserler. Vaktim olmaz ya da yetişemeyeceğimi bilirim, kafamı çeviririm. Egoist bu derler. Kaç kişi yetişeceğim ya?
Numara bekle.
Görenecek ki sanki bütün devletin şeyin yardımını yapan benim, ben yönetiyorum ya. Yeter ya, benim evime nasıl gelebiliyorsunuz? Ha, güvenliği de şimdi aradım. Böyle bir şey yoktu. Yeni çıktı bu güvenlikte de bu.
Evet.
Benim evim ya. Ne münasebet, sen kimsin ya? Yine kalbini kırmayayım diye ben inmedim aşağı. İnsan kovacağım kapının önünden. Sen evime gelemezsin. Evime bir şey gönderemezsiniz. Evim benim bura. Evim.
Yani.
O anda Milan Efe açabilir kapıyı yani. Kapıda Allah'tan hani korumalar falan oluyor. Sen kimsin ki mesela? Kitap satıyorum, Milan'a lütfen bana yardım et. Ne yardımı ya? Yardım diye diye çiçek gönderirsiniz yardım. Ataşehir'e giderim.